Hepinize merhaba. Ekim ayı burç videolarıyla beraberiz. İlk burcumuz Koç ve yükselen Koçlar. Ee, Ekim iki bin yirmi e, sizler adına e, kendinizi keşfedecek olduğunuz e, ve daha önce e, belki de yapmak istediğiniz ama vakit bulamadığınız e, durumları, konuları biraz daha hayatınızın ön planında görecek olduğunuz ve bunları gerçekleştirmek adına da çalışacak olduğunuz bir ay içerisinde olacak olduğunuzu gösteriyor. Hayatınızda sizi engelleyen durumları e, fark edip e, bunlar için e, bunları aşacak olduğunuz, e, engelleri aşacak olduğunuz durumlar yaratmak, süreçler yaratmak, bunlarla beraber bir yüzleşme yaratıp bunları aşacak olduğunuzda fırsatları ve şansları da yakalayabilecek olduğunuzda bir ay içerisinde olabileceksiniz siz Koç ve yükselen Koçlar e, açıkçası. İş ortamınızda veya o ev ortamınızda düzeltmeniz gereken bazı durumlar varsa bunları derlemek, toplamak, düzeltmek adına da değerlendirebilecek olduğunuz bir ay içerisinde olabileceksiniz. iki Ekim'de sizin burcunuzda yaşanacak olan dolunay sizin adınıza bir tamamlanma enerjisini de ortaya çıkaracak. Özellikle biraz önce bahsetmiş olduğum hayatınızda yarım kalmış, tamamlanmamış, geçmişte belki yarım bıraktınız ama bugüne tamamlanması gereken bir enerjiyi de ortaya çıkaracak olan bazı durumlar söz konusu olacak olursa, işte Ekim ayı siz Koç ve yükselen Koçlar adına bunları tamamlamak, bunlarla ilgili bir şeyleri halletmek ve daha sonrasında yeni projelere adım atmak adına da harekete geçebilecek olduğunuz bir dönemde olabileceksiniz. Aynı zamanda e, gene bu ay e, on altı Ekim'de yaşanacak olan e, Terazi burcundaki yeni ayla beraber e, belki sizden gizlenen bazı konuların ortaya çıkması, çevrenizdeki insanlara e, bunu benden neden sakladın, e, neden böyle bir şeyi bana söylemedin dercesine de bir şeyleri sorduğunuz, sorguladığınız, hayatınızda olan bazı olaylarla ilgili biraz daha derine inecek olduğunuzda bir enerjiyi çalıştırıyor olacak sizler adına. otuz bir Ekim'de ki bu ay gerçekten çok enteresan, iki dolunayında yaşanacak olduğu bir e, enerjiyi e, görüyor olacağız. otuz bir Ekim'de Boğa burcunda yaşanacak olan dolunayla beraber burada inatlaşma enerjiniz biraz daha fazla ortaya çıkabilir. Ee, ve e, burada inatlaşmaktan çok e, biraz daha sakin kalmak, agresyondan uzak kalarak e, bu enerjiyi e, harekete geçirecek olmanız faydanıza olacaktır. Siz Koç ve yükselen Koçlar için aşk hayatınızla ilgili almanız gereken yeni kararların gündeminizde olacak olduğu bir Ekim ayında olacaksınız. Bu kararları alırken E, sadece bencillik edip kendinize düşünerek ya da ben almam, e, benim almam gereken kararlar, ben karar alırım ve o şekilde hareket ederim tarzındaki düşüncelerden uzak kalıp biraz daha partnerinizle, eşinizle, sevgilinizle fikir alışverişi içerisinde olup onun da fikrini önemseyerek bir ilerleme içerisinde e, olmanız faydanıza olacaktır e, açıkçası. E, çünkü aksi takdirde yanlış bir karar verecek olmanız ya da ilişkinize dair yanlış bir hamlede bulunacak olmanız sonrasında sizin pişman olabileceğiniz ve geri dönüşü zor bazı durumlarla karşılaşabilecek olduğunuza işaret ediyor. Bekar olan ve ilişkisi olmayan koç ve yükselen koçlar için de bu ay aslında yeni biriyle tanışmak, karşınıza çıkacak olan bu kişiyle ilgili aşk ve ilişkiler adına biraz daha şans ve fırsatları yakalayabilecek olduğunuzda bir dönemde olabileceğinizi söyleyebilirim. Ailenizle ilgili bazı konuların gündeme gelmesi, aile içerisinde bazı konuların konuşulacak olması da söz konusu olabilir bu ay için sizler adına. Siz bu konuları konuşmak istemeyebilirsiniz ya da bu konuları konuşmak beni çok rahatsız ediyor, gündeme gelmesini istemiyorum tarzında bir enerjide olabilirsiniz ama şunu unutmayın. Bu konular konuşulmalı ve çözüm bulunarak bir ilerleme içerisinde olacak olmanız da siz koç ve yükselen koçlar adına fayda sağlayacak olan bir enerjiyi de çalıştırıyor olacak. Parayla ilgili, özellikle maddiyatla ilgili kendinizi biraz sıkışmış hissedebilirsiniz ama şunu unutmayın, bu ay siz koç ve yükselen koçların maddi konularla ilgili aile içerisinde destek görebilecek olduğunuzda bir enerjiyi yoğun bir şekilde çalıştırıyor olacaksınız. Yakın arkadaşlarınızla ilgili onları ilgilendiren özel bir konunun gündeme gelmesi ve sizin onlara yardım edecek olmanız, bununla beraber iş hayatınızla ilgili e, riskli kararlar almamak adına da harekete geçmemelisiniz. Yani bu ay siz koç ve yükselen koçlar adına iş ve kariyer alanınızda karar almamanız gerekiyor. Aksi takdirde alacak olduğunuz kararların yanlış olması ve sizin iş ve kariyer alanınıza dair e, bazı kayıplar, bazı yanılgılarla karşılaşabilecek olduğunuza da işaret ediyor e, açıkçası. Özellikle e, ortak iş yapanlarınız varsa ortağınızla e, ilgili parayla, e, finans kaynaklarınızla ilgili bazı durumlarda anlaşmazlıklar, çatışmalar yaşanabilir. E, agresyona izin vermeyin. Birbirinizi anlayarak e, ve empati kurarak bir ilerleme içerisinde olmaya özen gösterin. Bununla beraber siz koç ve yükselen koçlar adına da e, bel ve boyun bölgenize dikkat etmeniz gereken, özellikle sağlık göstergelerinizi göz ardı etmemeniz gereken de bir ay içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Evet, demiş olduğum gibi bu ay iki tane dolunay yaşanacak. iki Ekim'de yaşanacak olan Koç burcundaki dolunayla beraber sizin bir ve yedi e, alanı e, evlerinizi etkileyen e, alanınızda gerçekleşecek. Kişiliğinizi, karakterinizi, hedeflerinizi biraz daha netleştirecek olduğunuz, hatta bu konularla ilgili e, kendinizin refahını, yolunu açmak istediğiniz bir enerji çalıştırıyor olabilirsiniz. Bununla beraber ikili ilişkilerinize dikkat. İkili ilişkilerde ani yaşanabilecek gelişmeler, durumlar söz konusu olabilir. E, ayrılıklar e, söz konusu olabilir. Özellikle bu e, dolunay enerjisinde dikkatli olmaya özen gösterin. İlişkilerinizde, sözlerinizle, düşüncelerinizle ilgili hayal kırıklığı, aldanmalar, aldatılmalar, yanılgılara düşebilirsiniz. Lütfen dikkatli olmaya özen gösterin. Bununla beraber siz koç ve yükselen koçlar için e, aşk ve ilişkiler adına, e, maddi kazançlarınız e, adına kendi özdeğerlerinizi yansıtacak olduğunuz e, bir e, süreçte olacaksınız. E, Venüs üç Ekim'de Başak Burcu'na geçecek. Bununla beraber gündelik rutin işlerinizi e, yürütecek olduğunuz e, alanı e, çalıştırmasıyla beraber bu alanda biraz daha titiz, detaycı, mükemmelliyetçi yanınızı e, ortaya koyabilirsiniz. Aynı zamanda e, bekar olanlarınız e, adına günlük rutin işlerini gerçekleştirdiği alanlarda yeni tanışmalar, bu yeni tanışmalarla beraber de yeni bir aşka yelken açma durumu da söz konusu olabilir. E, Plüto dört Ekim'de geri hareketini e, bitiriyor Oğlak Burcu'nda e, ve ileri hareketine e, başlayacak. E, bununla beraber iş ve kariyerinize dair değişim dönüşümün e, aktif olacağı bir dönemde olacaksınız. İletişim, eğitimle ilgili yazmak, çizmek, e, seyahatler, sözleşmeler, anlaşmalar, internet üzerinden bir şeyler satmak, pazarlamak adına da güçlü bir enerjinin yaşanacak olduğu dönemde olabilirsiniz. Merkür on dört Kasım üç Kasım e, şey pardon on dört Ekim üç Kasım tarihleri arasında geri hareketine başlayacak. Ee, başkasının parasını yönetmek, vergiler, ödemeler, alacak verecek alanınızda gerçekleşecek olan bu retro hareketle beraber e, bu dönemde belki e, alacaklarınızı tahsil etmekte zorlanabilirsiniz. Ee, ödenmiş olan bir borcunuzun tekrardan gündeme gelmesi söz konusu olabilir ve sizin bunu ödediğinize dair kendinizi ispat edecek olduğunuz bir enerjiyi çalıştırıyor olabilir. Kredi almak isteyenleriniz için beklemede kalmanız gereken bir dönemde olacaksınız. Başkalarının kaynakları üzerinden gelir elde etmekle ilgili bazı aksaklıklar, engellenmelerle karşılaşabilecek olduğunuz bir dönemde olacak olduğunuzu söyleyebilirim açıkçası.
on altı Ekim'de Terazi burcunda bir yeni ay yaşanacak. Ee, zorlu bir e, enerji bizimle beraber olacak. Gene sizin ikili ilişkileriniz, evliliğiniz, ortaklık alanınızı etkileyecek olan bu enerji e, özellikle burada bir şeylerin ortaya çıkacak olduğunu, zorlu bir enerjinin yaşanacak olduğunu anlatırken yeni kararlar almak, yeni başlangıçlar yapmak adına da sizi dürten bir enerji de olacak. Ee, sevginizi açıklamak, duygusal olarak büyümek ve gelişme e, isteği içerisinde olabilirsiniz. E, ama bu yeni ay enerjisinden sonra buna adım atacak olmanız faydanıza olacaktır açıkçası. <coughs> Çok pardon. Ee, bununla beraber Venüs-Neptün arasında karşıt açı dediğimiz zorlayıcı bir açı gerçekleşecek e, bu ay. Siz koçların e, özellikle ikili ilişkilerinizde hayal kırıklıkları yaşayabileceği, aldanma, aldatılma, gerçeklerden kaçma gibi bir enerjiyi yaşayacak olduğu gibi e, zaten e, biliyorsunuz e, yirmi dört Ekim'e kadar e, Güneş e, Terazi burcunda, ondan sonra Akrep burcuna geçecek. E, sizin bu tarihe kadar e, ikili ilişkileriniz, evlilik, ortaklık ve danışmanlık e, alanlarınız e, biraz daha ön planınızda e, yer alacak. E, Akrep burcuna geçtikten sonra e, Güneş e, burada biraz daha e, başkasının gelirleri üzerinden olan alanınız, miras, vergi, alacak verecek alanınızda hareketlenmeye başlayacak tabii ki. Bu ayın ikinci dolunayı e, otuz bir Ekim'de e, Boğa burcunda e, yaşanacak. Sizin e, kendi kazançlarınızla ilgili ve karşı alanınız olan başkalarının gelirlerini anlatan alanınızda gerçekleşecek. Yani benim param senin paran dediğimiz alanda gerçekleşecek olması e, bu dolunayla beraber ani sürpriz beklenmedik para girişlerinin söz konusu olabileceği gibi çıkışların da olabileceğini anlatıyor. Daha önce yapmış olduğunuz çalışmalardan sonuçlar alabilirsiniz ee, özellikle. Ee, ve yirmi beş Ekim'de e, Merkür'ün e, Güneş kavuşumu e, ve Güneş'in kalbinde olacak olduğu bir e, saat dilimi var. yirmi beş Ekim saat yirmi bir yirmide yaşanacak olan bu görünümle beraber özel bir zaman dilimi olacak bizler için. Dua, istek, geleceğe yönelik planlarınızı yazmak, söylemek, çizmek, zihninizden geçirmek adına güçlü bir enerji olacaktır. Bol bol olumlamalar yapabilirsiniz. Dua, meditasyon, yoga çalışmaları içerisinde olabilirsiniz. Dilekler dileyebilirsiniz. Sizin veya bütünün hayrına olacak olan. Ve yedi Ekim'de Merkür-Uranüs karşıtlığı kesinleşecek. Fikirleriniz, sözlerinizi açıklarken ani Gelişen olaylardan dolayı yanlış anlaşılmalara maruz kalabilirsiniz. E, farklı değerlendirmelere maruz kalabilirsiniz. E, fikriniz çok e, yanlış anlaşılabilir. Hadi canım bu da olacak şey değil, e, hadi oradan dercesine bir enerji e, durumu söz konusu olabilir. E, dokuz Ekim'de Mars-Plüto karesi gerçekleşecek, yani kesinleşecek. E, güç uygulamak, manipülasyonla karşılaşmak, baskı, zorla bir şeyleri kabul ettirmek gibi bir enerji etrafınızda dönebilir. Dikkatli olmaya özen gösterin lütfen. Ne siz bu tarz bir enerjide olun ne de başkalarının size bu tarz enerjide gelmesine izin verin lütfen. Bununla beraber Venüs-Satürn üçgeni gerçekleşecek gene Ekim ayında. E, ikili ilişkilerde ilişkinizi uzun ömürlü kılmak, e, temelleri e, sabitleştirmek, ilişkiyi kalıcı bir hale getirmek ve bu kalıcı halle e, daha uzun ömürlü bir ilerleme içerisinde olmak adına bir şeyleri ilişkide derlemek, toplamak, düzeltmek ve temeli sağlamlaştırmak adına çaba gösterebilecek olduğunuzda bir enerji sizinle beraber olacak. Bu ay evet sıkıntılı, bu ay oldukça zorlu. Ee, sizlerden ricam sakinliğinizi korumak, sabrınızı e, korumak olsun. Ee, günlük rutin hayatınızda kazalardan, belalardan, çatışmalardan, agresyondan uzak durmaya özen gösterin. Sizi dengede tutacak, sizin enerjinizi dengede kalmasını sağlayacak tarzda aktiviteler içerisinde olmanız faydanıza olacaktır açıkçası. Şimdilik benden bu kadar. Hayatınızdan sağlık, huzur, mutluluk eksik olmasın. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni bırakmayı da unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın, huzurla kalın, barışla kalın. Hoşça kalın.